Merhaba sayın seyirciler. Tehlikeli Yarış'ın 76. yarışına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Venom Karakel'le birlikte bugünkü yarışı sunmaya çalışacağız. Çok hızlı arabalar var. Sizin istediğiniz arabalarla yarışıyor yarışçılar. Ve çok da zor bir yarış parkuru var. Sağ olsun Venom Karakelle güzel bir tasarım yapmış. Bugün yarışçılar bayağı zorlanacak.
Evet, hak eden, en iyi olan, en iyi yarışan kazansın.
İlk yarışmacı Kaptan Amerika arkadaşlar. Çağan kardeşimiz demiş ki abi bir sonraki yarışta herhangi bir McLaren P1 ile yarışsın. Rengi de siyah olsun. Sizi çok seviyorum, İstanbul'dan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Eskin de demiş ki Eskin abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışçı McLaren'ın en son modeliyle yarışsın. Hasta hasta bizi izliyormuş Eskin. Geçmiş olsun kardeşim. Evet, Kaptan Amerika siyah değil ama McLaren'la yarışıyor. Ve son modeli değil ama McLaren P1 ile yarışıyor.
Ben de B grubundaki puanları göstereyim. B grubunda Bebelek, Thor, ondan sonra Trıvdankus, Deadpool. Bunların 19 puanı var. Birinci sırada 4 kişi var ya.
Evet, benim çocuk bir sıyrılıp gidemedi onlardan ya. Aradaki farkı açacak ama bugün birinci olacak. <laughs> Kaptan aşağıya uçtu.
Göreceğiz bakalım.
Kaptan nereye gidiyorsun kaptan?
Denize gidiyor, denize. Kaptan sonuçta.
Orada hata yaptım. O kadar hızlı gitmemeliydim.
Evet, küçücük bir hatanın geri dönüşü olmuyor tehlikeli yarışta.
Daha kaptanın puanını bile söyleyemedik.
Birazdan söylersin. Geçmiş olsun kaptan.
Teşekkür ederim.
İkinci yarışçı Kamil Dayı. Efe Eymen Duman. Bir sonraki yarışta Bebelek Kamil Dayı veya Bla Bla Chevrolet Camaro ile yarışsın. Rengi de sarı kırmızı olsun veya kırmızı olsun. Düzce'den selamlar, sizi 2017'den beri izliyorum demiş. Kamil Dayı sarı renkli Chevrolet Camaro ile yarışıyor. Tekerlek jantlarda kırmızı yalnız. Efe Eymen Duman Galatasaraylı galiba.
Ben şu puanları bir daha göstereyim.
Göster kardeşim.
Biraz önce yarışan Kaptan Amerika 15 puanla B grubunda 9. sırada. Hemen altında da Kamil Dayı var. B grubu sonuncusu Kamil Dayı'nın 12 puanı var. Yalnız B grubu birinciliği için kıyasıya bir rekabet var. Herkesin puanları birbirine çok yakın.
Evet. Bugün Bebelek yarışıyor, Thor yarışıyor. Hangisi daha çok puan alırsa tek başına lider olabilir.
Leni bu nereden çıktı la? O hep oradaydı Kamil dayı. Daha dikkatli olmalısın. Direkt üstüne uçtum yeğenim. Dikkatli olmam lazım tabii. Sonuncu sıradayım la. Sonuncu sıraya düşeceğim hiç aklıma gelmezdi. Bakalım şuradan güzelce bir atlayabilirsek. Belki bugün sonunculuktan kurtulurum. Kaptan da yarışıyormuş bugün. Puanlarımız eşit olur ama ben birinci olmam. Onun da hiç puan almaması lazım lan. Nereye gittik la? Biraz daha yukarı gitseydin. Gidemedim işte yeğenim, aşağı mı insem yukarı mı çıksam derken ortasından sapladım tanka. Geçmiş olsun Kamil dayı. Sağ ol yeğenim, sağ ol. Bu yarışta sonunculuktan kurtulamadım ama bir dahaki yarışta sonunculuktan kurtulurum herhal.
Nasıl ama? Yarış parkuru bayağı zor değil mi?
Yarısını bile geçemiyor yarışçılar.
Bakalım en becerikli kim çıkacak bugün?
Umarım Bebelek çıkar.
Hadi bakalım.
Sıradaki yarışçı Bebelek. Geleceğin yarışçısı ve benim çocuğum. Erkutcan. Abi bir sonraki yarışta Bebelek hiç yarışmadığınız araba olan Cyclone ile yarışsın. Rengi de mor olsun. Düzce'den selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Bebelek çocuğum. Bak uzun zamandır puan alamıyorsun. Artık puan al ya. Geleceğin yarışçısısın sen. Böyle boş geçme yarışları. Her yarışta bir puan bile olsa al çocuğum.
Alacağım babacığım, alacağım. Ben geleceğin yarışçısı olacağım. Hem de tamirci olacağım.
Ne tamircisi? Araba tamircisi mi?
Hayır, oyuncak tamircisi.
Ne? Oyuncak tamircisi mi? Bu da nereden çıktı?
Amcama dedim ben büyüyünce ne olayım dedim. O da seni ne mutlu edecekse o mesleği yap dedi. Ben de oyuncak tamircisi olmaya karar verdim.
İyi de çocuğum, oyuncağını tamire götüren mi var ya?
Götüremezler ki. Çünkü oyuncak tamircisi yok hiçbir yerde. Ben ilk olacağım.
Neden acaba yok? Neden yok?
Neden yok babacığım?
Çünkü kimse oyuncaklarını tamire götürmüyor. Atıyor, yenisini alıyor bozulunca.
İşte ben oyuncak tamircisi açarsam atmayacaklar, bana getirecekler. Ben tamir edeceğim.
Bah, neyse bu konuyu sonra konuşuruz. Hadi bakalım şu yarışlardan bir puan al artık, puan. Böyle süper yarışçılar her yarıştan puan alır. Kaç yarıştır puan alamıyorsun ama. Oradan dolanmadın ama çocuğum.
Evet, dolanamadım baba. Böyle devam edeceğim.
Ama yarış geçersiz olur.
Evet geçersiz olur, geçersiz. Ben saymam mesela.
Bebelek, bu kurallara aykırı. O salyangozdan dolanman gerekiyordu.
Ama babacığım ben oraya geçeli çok oldu, ne yapayım? Dönüp bir daha mı dolanayım? Yapamam ki.
Bu yarışı bitirsen de puan alamazsın ama.
Lütfen. Birinci olursam üçüncü olmuş farz edin.
Olur mu ya öyle şey? Olur mu Venom?
Olmaz olmaz.
Lütfen ama ben daha çocuğum. Ama düşüyorum zaten. Patladım zaten. Tamam, bana kıyak yapmanıza gerek kalmadı.
Zaten kıyak yapamazdık çocuğum.
Evet, çocuğusun diye sana kıyak yapamazdı bebelek.
Tamam sen bir dur kara kelle. Neyse üzülme çocuğum, üzülme. Zaten üzüldüğünü sanmıyorum. Hadi sıradaki yarışçıya geçelim. Eyvah eyvah, sıra Thor'da. Bebelekle puanları aynı. Bugün bir puan bile alsa Bebelek'e geçecek ya.
Olabilir. Ayın nuru. Abi bir sonraki yaşta Thor Bugatti ile yarışsın, rengi de mavi olsun. Seviliyorsunuz. Azerbaycan'a selamlar demiş. Teşekkürler. Azerbaycan'a da bizden selamlar. Thor, 19 puanlı Thor. Bugatti Veyron ile yarışıyor. Mavi Bugatti Veyron. Ve Joker için çok önemli bir yarış. Aslında Bebelek için çok önemli bir yarış. Ama babası Joker için daha önemli bir yarış. Değil mi Joker?
Evet çocuğum sonuçta. Birinci olmasını istiyorum kardeşim.
İyi olan kazansın, iyi olan. Demek ki Bebelek iyi yarışmadı puan alamadığına göre. Yarışı tamamlayamadığına göre.
Biliyorum kardeşim. Hadi yarışı izleyelim.
Tamam izleyelim. Fena vurdu. İki direğin arasına vurunca arabanın dengesi kayboldu. Geri gidiyor. Hız kazanabilmek için oradan daha hızlı gelecek. Rampadan uçacak. Solucan deliklerinden birine girebilecek mi?
Roketlemedi, roketlemedi. Ama roketler bence çünkü araba giremez oradan. Ha, giriyor. Ama son anda roketledi. Giriyordu zaten ya. Ama o sayede solucan deliğinden hızlı çıktı. Karşı duvara çaktı bir tane. Karşı duvara yapıştırdı arabayı. Camdan fırlayabilirdi. Dönemeçler. Salyangoz. Evet, arabanın dengesi bozuldu galiba. Ama çok sert çarpmıştı ama araba hala iyi durumda. Joker heyecan içinde Thor'un başarısız olmasını bekliyor bence.
<laughs> Biraz öyle aslında.
Thor güzel gidiyor. Arabayı fena vurdu ama arabaya bir şey olmadı. Arkasında vurdu. Arabanın önü dağıldı yalnız. Bakalım gidişinde bir sorun var mı? Yok yok, güzel gidiyor. Burada pervaneler var. Evet, en tehlikeli yerlerden birisi. Üstteki tekerden mi geçiyor? Oh, tekere dokundu araba. Of, dengesi fena bozuldu. Roketlese de oradan kurtulamaz. Gitti. Thor'un işi de bitti. Joker için rahatladı mı?
<laughs> Çok rahatladım. Geçmiş olsun Thor.
Teşekkürler. Bugün puan alamadım. Bebelek ne yapacak acaba?
Merak etme, o da puan alamadı.
Buna sevindim işte.
Ya. Ahmet Sefa Aras. Abi sizi çok seviyorum. En iyi kanalsınız. Bir dahaki yarışta herhangi bir Hyperion X1 ile yarışsın. Kocaeli'den selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Hyperion X1 Entara ile yarışıyor. Bla bla. Bugünkü son yarışçı. Kimse yarışı tamamlayamadı. Bla bla. Çok yavaş giderek tamamlasa bile birinci olacak ve 3 puanı alacak arkadaşlar. Tabii kimsenin yarışı tamamlayamadığını bilmiyor. Öyle ufak bir sorun var. <laughs>
Şöyle de bir şey var. Bula Bula bugün birinci olursa B grubu lideri oluyor.
Ne? Nasıl ya?
Bak şimdi puanlara. Bula Bula'nın 17 puanı var. Bugün birinci oldu mu? Yarışı bitirsin zaten birinci oluyor otomatikman. Puanı 20 olur ve B grubunun yeni lideri olur.
Vay be! Bu bla bla sonuncu değil miydi ya bir aralar B grubunda?
Evet, bir aralar sonuncuydu.
Aha, roketledi. Bakalım nasıl gidecek? Üstüne mi çıkacak? Evet. Çıktı ya. Bla bla, kendini nasıl hissediyorsun kardeşim? Bugün gününde misin sence? Yarışı tamamlar mısın?
Evet, kendimi bomba gibi hissediyorum. Harikayım.
O zaman dikkat et de bomba gibi patlama. <laughs>
Hem hızlı hem de dikkatli olacağım bugün. Birincilerle aramda sadece 2 puan var.
Evet öyle. Araban da çok hızlı ha. Bir de tek yarışıyorsun. Neden öyle acaba?
Çünkü arabam tek kişilik.
Evet doğru. Araban hızlıymış, beğendim.
Evet, roketlemesem gerek yok. Ne yapayım? Of, tank da varmış. Kaçıyorum ben buradan.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Oh. Arabam çok mu hafifti acaba tanka deyince patlamadı. Ay nasıl bir gidiş bu? Geç oradan lütfen geç. Ay aşağıda da tanklar var. Kaç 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 kaç.
Tanklardan kaçtı ya, şuna bak.
<laughs> Oraya nasıl çıkacak acaba? Gerçi şu yandan vardı, yandan.
Yandan mı? Ne yandan kardeşim?
Şu yoldan oraya geçiş yeri var.
Aa, yani devam edebiliyor.
Gördüğün gibi devam ediyor.
Eyvah eyvah.
Tankların üstüne düşüyordum. Bir roketledim kaçtım oradan. Nasıl fikir ama? Kendimi şu an çok zeki hissediyorum.
Belki de çok zekisindir.
Hadi şuradan da altından geçiver. Ay geçemedim. Roket ay yine tanklar. Roket kaç kaç kaç. Ay fazla mı gittim ne? Dur artık dur dur dur. Dur artık. Su var suya kaçmayalım. Ay yürü. Yürü.
<laughs> Tamam işi bitti bula bulanın.
Öyle zor yarış parkuru yapmışım ki kimse tamamlayamadı ya.
<laughs> İyi oldu iyi. 5. sezonun 76. yarışında yarış parkurunu kimse tamamlayamadı. <laughs> O yüzden bugün kimseye alkış yok. Puanları da gösterelim. Hiçbir şey değişmedi. 4 kişinin 19 puanı var. Sonuncu da hala Kamil dayı.
Bir dahaki yarışta bu yarış parkurunu umarım birisi bitirir.
Bence sen bile kendi yaptığın bu parkuru bitiremeyeceksin.
Göreceğiz bakalım.
Like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Joker TV kanalında da bekliyoruz sizi arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.